Merhabalar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi PUBG'ye yeni mod gelmiş. Onu oynayacağız arkadaşlar. Onu oynayacağız. Onu oynayacağız. Arkadaşlar şöyle hani böyle bunlar gibi başka bir modlar gibi yapmışlar. Mesela hani böyle şey yapılıyor ya, neydi adı onun? Yani neyse, o haritayı seçeyim ama indirmemiz gerek arkadaşlar. Bunlar gibi oluyor arkadaşlar. Şunlar, şu var ya savaş modu. Onlar gibi oluyor arkadaşlar. Bugün onu deneyeceğiz. Arkadaşlar bugün onu güç zırhı. Güç zırhı diye bir oyun gelmiş arkadaşlar. Onu deneyeceğiz. Lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve ölünce de 20 saniye mi ne 30 saniye mi bekliyorsunuz arkadaşlar. Öyle tekrar doğup uçak geliyor, atlıyorsunuz. Öyle bir oyun. Biz indirelim. Hadi indirek. Arkadaşlar oyunumuz yüklendi. Arkadaşım girmiş. Arkadaşlar Umut girmiş. Ama bugün tek başımıza deneyeceğiz arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Başlatma ya. Tek başıma girecektim arkadaşlar. Ama neyse arkadaşlar da güzel. Acaba tek mi giriliyordu? Bilmiyorum ki, daha yeni gelmiş arkadaşlar. Ben gireyim, geçiyorum. Evet arkadaşlar oyunumuza girdik. Şimdi bana nasıl yapacağımı gösteriyor da ben bu oyunu biliyorum kardeş. Başka hesap kurduk diye öyle öğretmeninize gerek yok her şeyi. Biz biliyoruz. Oo, ben birisini takip ediyormuşum. Siz beni takip edin. Aa, gerçekten takip etti birisi. Ya oğlum bak. Allah Allah. Bir numara. Git kardeş. Arkadaşlar şu alanlara atlamamız gerek. Alana atladım şimdi. Aa, bir numara beni takip ediyor. <laughs> Ne oldu bir numara, korktun mu adamlardan? Adam yok ki. Bir tane gördüm. <laughs> Öylesine gelmiş herhalde.
Yeni bir şeyler falan gelmiş arkadaşlar ona. Aa, adam var, adam var. Anne. Kesin bizim bir numara ölecek ha. Canına bakın. AKM, AKM, o güzel güzel. AK buldum arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Başka bir silah bulursak arkadaşlar çok güzel olacak. Ya neyse, bu da iyi arkadaşlar. Ben bunu seviyorum. Bazen mermisi yok. Mermisi yok. Arkadaşlar. Mermisi yok. Arkadaşlar. Üf, çok güzel. Arkadaşlar biz nereye atladık böyle? Her yer 3x falan kaynıyor. Oo, o neydi? Silah. Lan. Ya gel ama AK. Bak arkadaşlar 3x kaynıyor her yer. Bu ne? Dur ona da bakalım. Bak yine çıktı. Acaba bu ne arkadaşlar? Bilen varsa yorumlara yaz. 6x. Arkadaşlar bu mavi şeyi bilen varsa yorumlara yazsın. Vallahi ben adam var. Adam bu evde. Bizim iki numara öldü abi. Adam bu evde arkadaşlar. Çıktı mı bilmiyorum. Abi çok fena. Drop var arkadaşlar şurada. Aa bak dediğim gibi arkadaşlar 2 numara öldü. 20 saniye sonra geliyor. Ama silahları kayboluyor arkadaşlar. Öyle bir oyun yapmışlar işte. Anam. Anam anam anam.
Hayır ya. Hayır ya. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar bakın 22 saniyeymiş herhalde. Görmedim tam. Çağrı etkinleşme süresi 13 ay 12 19 saniye. Oha, ne çıktı öyle? 3 2 1 Geldik arkadaşlar. Adam bana, ben nasıl atlayacağım? Kendi atladı bu. He, atladığımız yere atlıyor hep. Ben drop'a gidiyorum. Arkadaşlar oyun öldüğünüzde veya atladığınızda böyle bir silahlar veriyor size. Lootlayın her şeyi. Lootlayın abi. Lootlayın. Uuu arkadaşlar. M24. Adama bak ya. Her şeyimi... Oo güzel. Her şeyimi almamış. Scar var. Alayım. 3 numara ölüyor. Ölsün. Adam eşyalarıma bakmamış. Aa doğru. Buldum ki. Abi mermi bulmam gerek benim acil. Mermim yok.
Help.
Beni de arabaya al. Git alalım. Bu ne? Bu yeni silah herhalde.
Let's go.
Ne diyor? Hadi. Oğlum nereye gideceksin ya? Yanında değilim. Alanda var. Burası nereler acaba? Neyse onlara gitmeyelim arkadaşlar. Anam. Gördünüz mü arkadaşlar? Adam var mı? Aa gördüm. Hadi be. Hadi be çat. Hadi.
Hadi la. Adamlar AVM bulmuş. Çok sıkıntı. Sıkıntı. Dıkındı değil, dıkındı. Birleşim oldu arkadaşlar bile. Yalnız adam yok hiç abi. Adam yok. Vallahi sen nasıl uçuyorsun abi? He doğru. Arkadaşlar buralarda bir yerde böyle uçma şeyi çıkıyor. Öyle uçuluyor. Bana atsana. Bana at. Üstünü bana at. Uçma şeyini bana at. Abi ya. Abi ya. Neyse. Böyle uçuluyor arkadaşlar. Buradan mı almış adam ne? Abi inşallah biz de buluruz arkadaşlar. Onu kullanacağım çünkü çok işime yarar. 60 mermisi var ya. 60 mermi nedir ya? Güzel sıkıyor ama kötü. Aa, drop düşüyor. Drop düştü arkadaşlar. Arkadaşlar drop çok hızlı düşmedi mi? Çok hızlı.
Help.
Geliyorum. Her şeyi aldı bak. Her şeyi aldı bak. Her şeyi. Aa arkadaşlar uçma şeyinden herhalde o. Değil mi? Değilmiş. Su kurayım arkadaşlar ben. Ben şunlardan bulmaya çalışıyorum. Onun pantolonlu falan da var. Ben buraya çıkacağım da. Ula! Ula ula ula. What? Allah. Uçsam gidebileceğim oraya arkadaşlar. Aa, drop. Demin lootladığımız drop ama. Hiç kimse drop'a gel. Gördünüz mü?
Neredeydin 2 saat burada bekledim seni. Beni öldüren adamdı arkadaşlar o. Abi adam yok ya. Adam yok arkadaşlar. Siz de girin oynayın bu arada bu modu. Adamlar hep uzakta ya. Aa, alana gitmeliyim. Onlar arkadaş satışıyor birbirlerine. Lan. <laughs> Drop'a gelen olmuyor dedim arkadaşlar. Oldu, <laughs> yemin ediyorum ki. Tam dedim. Adam geldi arkadaşlar. Araba var. Şurada araba var arkadaşlar. Tam yoldaymış. Sıkıntı yok. Ama olabilir arkadaşlar. Bu videoya 500.000 like istiyorum. Şaka şaka gül diye. 5000 like istiyorum bu videoya arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Yok adam. Aa, bizim bir numara ölmüş. Barbar görüşürüz barbar. Adam var mı? Güzel eşya var ha. Yokmuş. <laughs> Adam var. Zıplayarak gidelim. Burası daha kötü abi ya. Gördünüz mü? Merhaba. Bot.
Aa arkadaşlar Umut bana istek atmış ama maalesef ki yapamam. Arkadaşlar adam var şurada. Ben buradan şüpheleniyorum abi. Burada adam var. Önden sıkıyor adam, yemin ediyor. Cuma adam var mı? Bir numaranın yanındayız ama şu an adamı öldürmüşler la. Ne oldu ki? M4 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 Ya abi ya. Önce alamadım ya ondan. Adam yok. Ne tesadüf. <laughs> Alan bayağı bir küçüldü arkadaşlar. AVM'li adam var. Gerçekten AVM'li adam. Şaka değil yani. Siz de duydunuz o sesi.
Head toward this point.
Oğlum sen bir tur atıp geliyorsun yemin ediyorum. Arabanın benzini biter inşallah. Ha şurada da araba var. Ya bak sıkmayın ya. Korkutuyorsunuz yemin ediyorum. İnşallah ölmem. M24 buldum arkadaşlar. Burasını da biliyorsunuz adam. Lan tekerlekleri nerede? Tamam. Abi. Benim numaralarının yanında. Bir numarayı alacağım ya. Yok almayacağım. <laughs> Vazgeçtim arkadaşlar sonradan. Hayırdır lan?
Let's go.
Üf, adamı ne öldürdük ama. Adam bayağı rastgele öldü bize. Adamsın bizi öldüğün için. <laughs> Kim öldürdü acaba? Ben arabayı patlattım. Ya araba öldürdü.
رقم 2 ابن مرقص.
Aa, 2 numarayı kızıyor. Arap bunlar herhalde. Hepiniz. Arkadaşlar adamlar çok güzel yapmış. Doğduğunuzda da bir seviye yelek veriyorlar. Ben şu anda 2 seviyedeyim. 2 numaraya küfür etti 3 numara. Arkadaşlar 3 kez filan öldüğünüzde bu arada şey olmuyor. Yani nasıl desem. 3 kere öldüğünüzde siz M4 M4 abi. Arkadaşlar ya. Birinci olmuşuz. Arkadaşlar birinci olmuşuz. Ah! Baran. Oha! Birinci olmuşuz. Ben diyorum bu niye hareket etmiyor? Arkadaşlar videomuz bu kadarlıktı. Bay bay. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Adamsınız. Böyle bir güzel harita yapmışlar arkadaşlar. Böyle çok güzeldi arkadaşlar. Siz de oynamayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Çok güzeldi. Abone olun.